Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle beraber T S K Metin ikideyiz şimdi. Tabii ki bedava editli. İlk önce bir servere bir bakalım bakalım nasıl olacak. Editler tabii ki şu anda Nesne Market'te. Gördüğünüz gibi burada zaten. Serverin sitesini isteyen varsa açıklamada mevcut. Şimdi şunları alalım ilk önce. Neden bir leveliz? Levelimiz bir. Onu hiç anlamadım ama neyse birazdan bakarız ona da. Tamam. Şimdi şunları da şuradan hemen yere atalım. Tabii kraliyet yere atılmıyor. Aa, atılıyormuş. Normalde bazıları atılmıyor. Direkt şuradan çöp kutusu var, oradan silmeniz lazım. Ama bunda atılıyormuş. Her neyse, bir de altın anahtarı verdi. Bu altın anahtar ise herhalde şey, iki yüz tane Satoshi sandığını açıyorsunuz onunla. Çırak sandığında ise evet iki yüz elli level bizi bu yapacak. Yok, yapmadı, sadece malzemeler verdi. Işınlanma yüzüğü. Bunlar zaten bir işime yaramayacak. Bu yüzden siliyorum. Siz aşağı geçin. Sen de aşağı geç. Siz yukarıda kalacaksınız. Ne olsa bittiği için onu aşağı koymama gerek yok. Zaten bunlar da sınırsız. Evet. Servis yüzüğü. Ne abi bu? Gerekli nesneleri belirli görevlerinizi karşılayacak seyahat iteminizi yarayacak olan büyülü bir eşya. He tamam, depo aç, anti X P ve C sıfırı item satın al tarzı bir şey. Yani kısacası markete gelmeden, bir dakika kendine gel. Markete gelmeden ben buradan item alabiliyorum değil mi? Evet, mavi kırmızı iksir ve tabii ki mor yeşil. Yani kısaca şunlar herhalde. Bir de şebnem yüzüğü var. Buna tıkladığım zaman sınırsız bana şebnem verecek. Kalıcı gördüğünüz gibi. Bitti. iki yüz tane altın anahtar şeyi var zaten biliyorsunuz. Onun açılıyor. Metin taşı dedektörü Metin nerede olduğunu söylüyor. Neden bunu verdi ki anlamadım gitti. Cesaret pillerini de lazım değil. Kendimiz mi kasacağız? Umarım level vardır. Neyse şunlar kalsın da sonra sileriz onları. Satıcıda gene her zamanki gibi bunlar var. Mücevherler tarzı bir şey var. Para var mı? Var. Hemen ben şöyle bir mücevher ekleyeyim. Şunlara. Selamünaleyküm dedi. Bir dakika. Aleykümselam. Diyelim. Ne diyecek? El zırh dönüştüreyim mi senin? Yok kalsın kardeşim. Yardım falan almıyorum şu anlık. Yok sağ ol. Yok sağ ol diyelim şimdiden. Şunları da alalım. Zaten cennetin biliyorsunuz. Cennetin şuradaki böyle ne diyor? Tamam dur dedi. Herhalde item vermeye çalışacak ama ben item almayı istemem. Şimdi şunu ekleyeceğiz. Şunları ekle, şunu ekle, şunu ekle. Bilenler biliyordur. Eklemeyi zaten. Anlatmama gerek yok. Tamam, bununki fullendi. Şimdi bir de şuna verelim. Bir tane daha al. Tamam, direkt geçiyor ya. Yanmama şey yok. Zaten giyemiyorum, bir levelim. Satıcıda başka zaten hiçbir şey yok. Anahtar dediğim gibi burada iki yüz tane taşı sandığı veriyor sizlere oradan. Bunun amacı ne anlamadım gitti.
Sebep? Kusura bakma almıyorum. Boss bölgesi var. Ona sonradan gideceğim. Bir dakika şu, şu ticareti ben bir kapatayım. Kapat ticareti. Tamam. Profili de kapat. Şimdi petal var burada. beş bin tane bar. Herhalde kolay yapılıyor. dört bin tane yok. bin tane dört yüz melik bar. Ha bu paketmiş. Tamam tamam, büyük bar paketi tamam. Depocuda görüyordum normalde ben bunları. Tavşanın ek-, eklenince biraz garip olmuş. İnci paketi biner tane, yani mavi, kan kırmızı, beyaz. Su taşı bin tane. Kemer al var. O da dört yüz tane nemere kalbi. P N P C'si var. Mavi bayrak adası var. İtem dönüştür var. Yani kısacası bu itemleri buraya koyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi. bin tane su taşı mı? Oha. iki bin, iki bin. Veya bir zorlayacak gibi gözüküyor. Ama ilk önce ben bir adaya gidelim bakalım. Dönüş kolay mı zor mu? Abi bunun atağı var. Baron kılıcının. İlk defa baron kılıcı atak görüyorum. Normalde atağı yok biliyorsunuz, altmış üç yazıyor orada. Her neyse, metini kesmeme daha iyi yardımcı olur. Burada kostümler var. Tabii ki biz gene Ay Yıldız. Her zamanki gibi vazgeçilmez. Kostüm var mı? Ne olur kostüm vardı. Şebnem yüzüğüymüş bunlar. Bunlar boksör tarzı bir şeyler, bal kabağı. Ben tabii ki Ay Yıldız. Destek N P C'den level ver buradaymış. Leveli ver bakalım bize. Umarım atmaz oyundan. yüz sekiz yaptı anca. Aa, enter basmıyor. Yani kısacası enter işlemiyor bunda. yüz yirmi yedi level. yüz kırk altı. Burada kendiniz yapıyorsunuz bunu bu arada. Bunlar bir açıklama yapayım. Enter işlemiyor. Enter işlese daha güzel olacak. Adam kostüm giydi. yüz altmış beş adam kostüm giydi. Dur ona ben bir P M atacağım. Level ver bakalım. Kostümü bulamadım çünkü nerede olduğunu. Herhalde ya boss'tan ya da sandıktan tarzı bir şeyden çıkıyor ama neyse bakarız birazdan. yüz seksen üç olduk. iki yüz iki level. Bir dakika abi dur. Şunları giy şimdiden de. Üstümüze dur. Abi sıkıştım buraya ha. Al şunu bakalım. Level ver. Ver gitsin. Ver gitsin ver. iki yüz elli level. iki yüz elli level diyor ama beni level atlattırıyor ya burada dakika bir. Bak ne diyor burada? Level ver. Bak iki yüz elli level diyor. Beni iki yüz otuz hatta iki yüz kırk level yaptı. Tamam bu sefer iki yüz kırk beş yapacak. Ondan sonra iki yüz elli. O direkt iki yüz elli yaptı. Güzel. Şöyle bir selamünaleyküm diyelim buna da. Kostüm bulamadım çünkü nerede olduğunu. Burada yok. Burada bir de biyolog varmış. He, tek sistem biyoloğu bile var beyler burada. Tıklıyorsun biyoloğa, direkt gördüğünüz gibi kalıcı olarak ödüllerini veriyor sana. Burada kendin basacaksın. elli levelinki, altmış levelinki, yetmiş, seksen levelinki, sonra seksen beş, doksan level ve tabii ki bitti. Burada zaten orada söylüyor zaten sana şeylerini ve tamam. Adamlar bayağı bir son dönüşüm. Şimdi depocuda ne var? Hiçbir şey yok herhalde. Evet yokmuş. Adam cevap vermedi. Selamünaleyküm dedik ama cevap vermedi. Her neyse. Şunları ben vereyim. üç üç basıyorum ya, biraz hızlı olsun. Bu arada şu skill'lerimizi de almaya gidelim. Nerede abi? Burada olması lazım değil mi? Burada olması lazım.
Bunun nerede abi bunlar? Ha bak orada. Tamam ya, drop yediği için kaybolmuş. Bazen öyle oluyor. Eğer gözükmüyorsa böyle birkaç ileri gidin, sonra geri gelin, gözükmeye başlıyor. Şimdi şunu şuradan seç. Karakter atmamız lazım. Gördüğünüz gibi direkt burada aktif oldu. Tıkla buna. Serverde damageler eşit. G M B bir uğraşmış damagelerle, onu söyledi bana kendisi. Server bu arada dört C H L. Bundan buradan bir açıklamasını yapayım. dört mü beş mi öyle bir şey herhalde. Bayağı bir C H var. Gördüğünüz gibi ben başka C H, C ikideyim ama kimse yok. Gördüğünüz gibi kimse yok. Umarım bu adalarda için geçerlidir. Mesela Ejder bölgesinde bazen bütün C H'lerin hepsi bir. C dörde giriyorsun, adam C birdekini görüyorsun. Şunların hepsine vereyim de. Şöyle bas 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 bas. İlk bölüm böyle geçecek her zamanki gibi. Tamam, bunların hepsi bitti. Şimdi çöle mi gidelim? Bakalım çölde var mı bir şey yok mu, ona bir bakalım. Ama kostüm hala bulamadım çünkü adam cevap vermedi. Herhalde adam item iste-, isteyeceğimi zannetti ondan. Yanlış söyledim. Ha, burada ejder var. Ne ejder abi bu? Burada ejder var. Kesebiliyoruz mu? Oh, oha oha lan oha. Oha. Yavaş gel, ne yapıyorsun kardeş? Ne yapıyorsun ya? Bir geldim seni bir ziyaret edeyim dedim ya. Ne yapıyorsun? Tamam böyle keseceğiz. Vur hamleyi. Kaç kaç kaç. Ulan içine sıkıştım. Beyler en iyisi bunu eli dönüştürebilirsem gelip öyle keseceğim ben bunu. Buna, buna sinirlendim. Ben buna harbiden sinirlendim. En iyisi ülkeye gidelim. Sonra gelip bunu keselim, tamam mı? En iyisi bu. Büyük bir ihtimalle Cata adada duruyor. Adanın bir yerinde. Şimdi maplere bakalım. Sonra kılıcı dönüştürelim. Veya zırhı yapabiliyorsak ikisini de, ondan sonra gelip ben bunu keseceğim. Kafayı taktım çünkü. Ejder resmen bizi darmadağın etti. Tamam. İlk başladım. Biraz saçmalık yaptım gidip kesmekle ama canı birden bitince ben kesi ölecek zannettim. Boss bölgesine tıklayalım. Bakalım burada neler var. Burada büyük bir ihtimalle Cata var. Veya da kırmızı ejder veya da Nemere. Evet, burası Nemere'nin. Nemere'nin yeri. Gördüğünüz gibi Kral Baba'nın burada ne işi var? Diğerleri de burada abi. Bir şeylik var. Dur keselim bakalım şunu ne kadar veriyor. on tane Nemere kalbi veriyor. Kral Baba tek yedi. Ne verdi ondan? Nemere'nin kalbi verdi. E bir dakika. Kral Baba ne verdi? Öldü çünkü.
Bu bir şey vermiyor ki. Yok, sadece boss. Öylesine boss koymuşlar herhalde. Anlamadım gitti, ciddi bir şey vermiyor. Sadece bu. Nemere. on tane veriyor. O zaman şimdi adaya gitmek kalıyor geriye. Burada ne yazık ki pek fazla bir şey yok. Anlamadım gitti onlar ne. Bilen varsa yoruma yazarsa sevinirim. Bu arada bana yorumlarda bayağı bir kişi yazmış. Ee, şunu bir açıklamasını yapayım. Harbiden ben Saltanat Metin iki manyağı diyebilirim. Eskiden Metin iki Türk oynuyordum. Ondan yavaşça soğumaya başladım. Bu yüzden Saltanat tipi başladım. Aralıksız bir yıl, bir buçuk yıl hala da oynamaya devam ediyorum. Hiç de bırakacağımı düşünmüyorum diyebilirim şimdiden. Şimdi bayra- mavi bayrağa gidelim. Bakalım metinler nelermiş, nasıl çıkıyor. Adaya geldik, kusura bakmayın beni oyundan attı. Oba, metinlere tek atıyoruz lan. Bir dakika dur, biz bir şey unuttuk. Bunlar ne veriyor? Abi bu ne lan? Aşırı derecede çok kolay. Yani herkesin isteyeceği aşırı derece çok fazla kolay lan bu. O Cata da burada. Azrail. Herkes buna Cata dememe kızıyor. Bunun ismi Çata'ymış. Ne farkı var bir kardeşim, ne farkı var? Ha diyorsun ha Cata ha Çata. Bir tane kardeşimiz yazmış yorumlara. Bunun ismi Cata değil Çata'ymış. Azrail yazıyor, bazılarında Cata yazıyor. Ben hiç Çata yazdığını görmedim. Abi bu ne, çok kolay server. Şöyle biraz yapayım. Kılıçla eli dönüştürmek istiyorum. Aa, bir tane daha çıktı. Keselim. Yani oyuna yeni başlayanlar bile tereddüt etmeden bunu kesebilir. Tabii ki biraz uğraşmanız lazım. A F K gibi beklerseniz sizi Azrail kesebilir. Ve adada herhalde dönüşümler yok mu? O bir de şunu fark ettim şu an. C H attım ya. Şu an C ikideyim ben mesela. C üç veya C ikideyim. Yani bazı serverlerde şöyle bir şey var. C H olsa bile sen C dörtteysen C birdekini görebiliyorsun. Ama bu serverde öyle bir şey yok. Hem kaliteli yapmış G M'si, hem de ben bu metinleri istediğim gibi pat. Aşırı derece çok fazla kolay. Yani herkesin isteyeceği kadar aşırı derece çok kolay. Bu ne abi? Sağ tıkla paket oluyor mu? Olmuyor. Umarım gelir G M. Buradan da söyleyeyim ben bunu. Hem de birkaç tane küçük bir tüyosu olsun diyeyim ben kısacası. Sadece örnek verdim. Tabi böyle bir paket direkt yapması daha kolay olur. Zaten server kolay. Bir de ultimate kolay olur bu sefer. Abi baksana çok kolay. Direkt metin pat pat pat. Şuna bak. Pat pat. Bitti. Şimdi kılıca ne istiyordu? Kılıç ve buna. O bunu saldırı değeri beş bin. O yüzden tek atıyoruz. Saldırı değeri beş mi var orada?
Şimdi biz burada basacağız ama burada basma yerleri yok. Bu yüzden ben şu ikinci depoyu doldurasaya kadar burada biraz şöyle bir metin keseyim. Yani bu serverde ya okçu olmama gerek yok. Hani ben bu metinleri görünce okçu olacağım dedim ama okçu olmama gerek yok. Zaten direkt böyle pat pat vuruyorsun. Zaten bir de metinler seri çıkıyor. Örümcek kayası gibi değil. Beklemiyorsun, direkt pat pat çıkıyor. Bak adam şimdi serbest açıp beni kesmeye çalışacak. Bak dedim, bak nasıl takip ediyor. Gördünüz mü? Her neyse şimdi şöyle bir ülkeye gidelim. Şu kılıçla zırhı basalım. Kılıcı basıp o çöldekini dağıtacağım. E son dönüşüm yapamam. Bin tane su istiyor. Yapabiliriz lan. Yapabiliriz değil mi? Yaparım ya. Güzel bastım. Aşırı kolay la bu. Aa, basamadık. Harbiden server ciddiyim, aşırı çok kolay. Aşırı derecede çok fazla. Tabii ki zırhım dönüşmez. O dönüşmüyorsa o hiç dönüşmez. Neyse şuradan bir paket yapalım. Gösterelim, göstereyim paket yapılıyor diye. Binliğe neden tıkladım ki, zaten su taşım yok. Olsa zaten kılıcım son dönüşüm olurdu. Gördüğünüz gibi direkt inci paketi yaptı. Ama buna sağ tık yapıp direkt inci paketi olsa daha güzel olur. Çünkü enter basmıyor bak. Enter bastığım zaman buraya direkt pakete çevir. Basmama gerek yok. Enter direkt onu görecek. O olmadığı için biraz uzatıyor böyle. Her neyse şimdi çöle gidip o beni kesen ejderi bir keselim. Bakalım kesebilecek miyiz? Keseriz de biraz uğraşalım. Büyük kritik taşı nereden çıkıyor onu merak ettim şu an. Ejderden çıkıyordur büyük bir ihtimalle bundan. Bundan çıkıyor. Şöyle bir vuralım da. Ulan havamız söndü değil mi? Aa, sönmemiş. Kestik, ne verdi? Bunu keserek beş puan. Ben şimdi beş puan için mi bunu kestim? Şu anda ne yazık ki bir şey diyemiyorum. O kadar uğraştım yani. N P puanı için miydi o? Her neyse cata sandığına tıklayalım. Güzel olacaktı. Canavar taşı çıkmadı. Neyse yapacak bir şey yok. Büyük kritik taşları büyük bir ihtimalle cata sandığın içinden çıkıyordur o. Zor da olsa onun içinden çıkıyor. Bakalım burada yokmuş. Bazı serverlerde burada çünkü. Her neyse umarım videomu beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Daha çok böyle T S K Metin iki videoları istiyorsanız kesinlikle videomu like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.